Irka göre ayrım yapmak şeytanın oyunudur. İnsanları bir tür hayvan gibi görme yanılgısına kapılmış olan evrim teorisinin ortaya koyduğu yaşam modeli acımasızlık, sevgisizlik, bencillik, çıkarcılık üzerine kuruludur. Darwinizm, insanların hayvanlar gibi yaşadığı ve davrandığı bir dünya kurma özlemindedir. Darwinizm ve Darwinizmi temel alan tüm ideolojiler, insanlığı büyük felaketlere sürükleyecek modellerdir. Allah'ın insanlara emrettiği ve Kur'an'da bildirilen ahlak ise toplumları her zaman refaha, huzura ve barışa götürecek bir ahlaktır. 19. yüzyıl Avrupa'sında ırkçılığın aniden gelişmesindeki en büyük etken, tüm insanların Allah tarafından eşit olarak yaratıldığını kabul eden Hristiyan inancının yerine Darwinizmin yerleştirilmesi olmuştur. Darwinizm, insanların daha ilkel canlılardan evrimleştiğini, dahası bu evrim içinde bazı ırkların diğerlerine göre geliştiğini ileri sürmekle ırkçılığa sözde bilimsel bir dayanak sağlamıştır. Bu sapkın ideolojiye göre ırklar üç temel sınıfa ayrılır. Buna göre birinci sınıf ırklar medeniyet üreten ırklardır ve Almanlar ve diğer kuzeyli kavimler yani Avrupalılar bu gruba dahildir. İkinci sınıf ırklar medeniyeti izleyen ırklardır. Bunlar sözde medeniyeti ilerletme yetenekleri olmayan fakat taklit edebilen Çinliler, Japonlar gibi evrimcilerin kendilerince sıradan olarak nitelendirdikleri ırklardır. Üçüncü sınıf ırklar ise sözde medeniyeti tahrip eden Yahudiler, Slavlar, Zenciler gibi ırklardır. İşte bu batıl düşünce tarzı hala pek çok Avrupa ülkesinde yaygın olması, ırkçılık vahşetinin Avrupa'da yaşayan ancak Avrupalı olmayan insanlara yönelmesinin asıl sebebidir. Aynı sapkın düşünce tarzı dünyanın pek çok ülkesinde renkleri, mezhepleri, dilleri ve dinleri farklı olan kişilere yönelmekte ve büyük çaplı katliamlara neden olmaktadır. Darwinizmin kayırılmış ırklar yalanı. Dünya tarihinin pek çok döneminde ırkçı toplumlara, yöneticilere ve uygulamalara rastlamak mümkündür. Ancak ırkçılığa ilk kez sözde bilimsel bir geçerlilik kazandıran kişi Darwin olmuştur. Darwin'in Türlerin Kökeni adlı kitabının alt başlığı The Preservation of Favored Races in the Struggle for Life, yani hayat mücadelesinde kayırılmış ırkların korunmasıydı. Darwin'in kayırılmış ırkların korunması hakkında yazdıkları ve özellikle İnsanın Türeyişi kitabındaki bilim dışı iddiaları Almanların Aryan ırkının, İngilizlerin ise Anglo-Saksonların üstün oldukları yanılgılarını desteklemekteydi. Ayrıca Darwin'in doğal seleksiyon teorisi kıyasıya bir hayatta kalma mücadelesinden söz ediyordu. Bu orman kanunu insan toplumlarına uygulandığında ırklar ve milletler arasında çatışma ve savaşların baş göstermesi kaçınılmazdı. Nitekim öyle oldu. Irkçı ve savaşçı yöneticilerden felsefecilere, politikacılardan bilim adamlarına kadar dönemin önde gelen birçok ismi Darwin'in teorisini sahiplendi.
Genetik açıdan insanlar arasında ırk ayrımı yoktur. 20. yüzyılın ortalarına doğru ırkçılık Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı bölgelerinde tırmanışa geçti. Şiddete dayalı bir ideolojiye sahip olan Klu Klux Klan örgütü Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ırkçılığın önde gelen savunucularındandı. Beyaz ırkın üstünlüğü yalanını savunan ve siyahların sözde ikinci sınıf insan oldukları gibi yanılgılar öne süren bu örgütün faaliyetleri pek çok masum insanın hayatını kaybetmesine neden oldu. 1902 yılında iki zenci genç farklı ırktan oldukları için ırkçılar tarafından asılarak öldürüldüler. Oysa 21. yüzyılda anlaşıldı ki biyolojik açıdan insanlar arasında ırksal farklılıklar bulunmamaktadır. Özellikle son 10 yıldır genetik biliminde elde edilen bulgular biyolojik açıdan insanlar arasında ırksal farklılıklar olmadığını ortaya çıkardı. Bilim adamlarının birçoğu ise bu konuda hemfikirdirler. Örneğin Atlanta'da yapılan Bilimin İlerlemesi Kongresi'nde bilim adamları şöyle bir açıklamada bulundular. Irk, tarihe geçmiş olaylarla şartlandırılmış algılarımızın ürünü olan sosyal bir kurgu. Hiçbir biyolojik gerçekliği yoktur. Robert Lee Hodges. Genetik araştırmalarda ırklar arasındaki genetik farklılıkların çok küçük olduğu, genlere bakılarak ırkların ayırt edilemeyeceği ortaya çıktı. Konu hakkında araştırma yapan bilim adamları, aynı grup içinde yer alan insanlar arasında dahi genetik olarak %0,2 fark olduğunu belirtmektedirler. Irksal farklılıkları belirleyen deri rengi, göz şekli gibi özellikler ise bu %0,2'nin sadece %6'sını oluşturmaktadır. Bu da genetik olarak ırklar arasında sadece %0,012 fark olduğu anlamına gelmektedir. Diğer bir deyişle ırksal farklılıklar kesinlikle önemsiz denecek kadar azdır. Kur'an ahlakı ırkçılığı reddeder. İnsanlığa büyük acılar yaşatmış olan ırkçı ideoloji İslam'a tamamen aykırıdır. İslam'a göre insanların üstünlüğü ırklara göre değildir. İnsanlar hangi ırktan olurlarsa olsunlar insandırlar. Her biri Allah tarafından yaratılmış ve yeryüzüne yerleştirilmiştir. Kur'an'da bu gerçek şöyle haber verilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey insanlar! Gerçekten biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık ve birbirinize tanışmanız için sizi halklar ve kabileler şeklinde kıldık. Şüphesiz Allah katında sizin en üstün ve kerim olanınız, ırk ya da soyca değil, takvaca en ileride olanınızdır. Şüphesiz Allah bilendir, haber alandır. Hucurat Suresi 13. ayet. Yukarıdaki ayette bildirilen gerçek çok açıktır. İnsanlar bu dünyada birbirlerini hangi kıstaslar ile değerlendirirlerse değerlendirsinler, Allah katında üstünlük, takva yani Allah'a yakınlık, Allah korkusu iledir. Herhangi bir kişinin veya grubun bir ırkı üstün görmesi, üstün göstermeye çalışması yalnızca kendini kandırması olur. Çünkü her insan hesap günü Allah'ın huzuruna çıkacak, yapayalnız olarak sorgulanacaktır. Dünyada kendince üstünlük olarak gördüğü özellikleri ise kendisine bir yarar sağlamayacaktır.
Aksine dünyada Allah'ın bildirdikleri dışında kıstaslar belirleyenler, kendilerince üstünlük iddia ederek diğer insanlara zulmedenler, zayıfları ezerek güçlenmeye çalışanlar hem dünyada hem de hesap gününde yaptıklarının karşılığını mutlaka göreceklerdir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hem de yeryüzünde büyüklük taslayarak ve kötülüğü tasarlayıp düzenleyerek. Oysa hileli düzen kendi sahibinden başkasını sarıp kuşatmaz. Artık onlar öncekilerin sünnetinden başkasını mı gözetlemektedirler? Sen Allah'ın sünnetinde kesinlikle bir değişiklik bulamazsın ve sen Allah'ın sünnetinde kesinlikle bir dönüşüm de bulamazsın. Yeryüzünde gezip dolaşmıyorlar mı ki kendilerinden öncekilerin nasıl bir sona uğradıklarını görsünler. Üstelik onlar kuvvet bakımından kendilerinden daha güçlüydüler. Göklerde ve yerde Allah'ı aciz bırakacak hiçbir şey yoktur. Şüphesiz O bilendir, güç yetirendir. Fatır Suresi 43 ve 44. ayetler.